Arabadaki şey ne ya? Ne kadar garip bir şey.
Uzaylıya mı benziyor?
Aa, elinde arabanın anahtarı var. Arabayı kaçıracak.
Çabuk olun, şunu yakalayalım.
Hadi koşun arkadaşlar, yakalayalım.
Hadi.
Hadi. Bu ne ya? Anlamıyorum ki bu nasıl bir şey?
Çok çirkin.
Bence çok komik. Hadi yakalayalım şunu. Aa, ben bunu buldum. Ben de bunu buldum.
Hadi bunlarla yakalayalım onu.
Evet, bunlarla yakalayabiliriz.
Arabanın bagajına geçin.
Tamam.
Tamam.
Bagaja çıkma. Kilitli.
Şoför kapısından girelim. Kilitli.
Arkadaşlar toplanın.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdi ben uzaylının yanına gideceğim.
Ee?
Uzaylıyı oyalayacağım.
Sonra?
Nisa sen de anahtarı alacaksın.
Ee?
Yağmur uzaylının arkasında duracaksın.
Tamam.
Melisa üç dediğimde uzaylıyı yakalayacağız.
Tamam. Hadi arkadaşlar başlayalım.
Hadi arkadaşlar gösterin kendinizi.
Yakalayalım şu uzaylıyı.
Tamam hadi yürüyün. Sevgi ben hazırım.
Ama yere basma, yere basma.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Sevgi oyala şunu.
Ya bu uzaylı buraya bakmıyor. Ne yapsam acaba?
Sevgi bak bu işine yarayabilir.
Bende de bu var.
Sevgi bende de bu var.
Nisa ver ver.
Çabuk Sevgi.
Ver çabuk ver ver.
Tamam bunlar olur. Uzaylı, uzaylı bak burada neler var.
Bak.
Uzaylı bak burada bir sürü bonibonlar var. Bak gördün mü?
Uzaylı bunları istiyor musun? Bak burada bonibonlar var uzaylı. Bak bak buraya bak. Jelibonlar, şekerler, bir sürü şeyler var. Buraya baksana ya. Anahtarı bana ver. Sana bunları vereceğim. Uzaylı bak burada bir sürü jelibon var. Bana onu ver. Ver. Of. Yağmur arabaya gir. Dikkatini dağıttın. Bak gördün mü? Kaldır elini. Aferin. Bak burada bir sürü şeyler var, gördün mü? Ee nereye gitti bu? Kayboldu. Anahtarı aldım ben. Ya anahtarı aldın mı? Aldım aldım. Ama bir şey diyeceğim. Uzaylı nereye gitti?
Bilmiyorum ki birden kayboldu.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Araba bizde olduğuna göre. Ee?
Aklıma bir şey geliyor ama.
Hadi ya, ciddi misiniz?
Haydi kaçın arabaya. Haydi. Ee ne bekliyoruz? Hadi gidelim. Anahtar.
Anahtar sende değil miydi?
Elimdeydi ama bilmiyorum ki.
Ee, nerede o zaman?
Ee nerede o zaman? Aa, anahtar ondaymış.
Çabuk çıkın arabadan.
Çabuk çıkın arabadan.
Allah'ım gittiler. Beni de bekleyin.
Nisa salıncağı kırmış Barbie. Barbie.
Barbie.
Nisa kaç.
Abla şekerlerimizi alacak.
Nisa ne yapıyor bu? Saklan görmesin.
Abla öbür salıncağı da kıracak.
Nisa çok sinirli Barbie.
Abla görünmeden arabaya kaçalım.
Tamam Nisa, öbür tarafa dönünce.
Abla bizi gördü.
Nisa buraya geliyor, kaç arabaya.
Nisa hangisine binelim?
Bilmiyorum abla.
Buna binelim.
Abla Barbie çok sinirliydi.
Nisa senin şekerler nerede?
Abla benimkiler burada, seninkiler nerede?
Benimkiler de burada.
Abla buraya geliyor.
Nisa tam senin tarafta, iki arabanın arasında.
Abla inşallah bu arabaya gelmez.
Hadi git git öbür arabaya bin.
Abla bu Barbie çok sinirli. Neden böyle?
Nisa herhalde elimizdeki şekerleri istiyor.
Abla öbür arabanın kapısını açtı.
Nisa nereye gidiyor bu?
Abla bagajı açtı şimdi de.
Nisa herhalde bizi arıyor.
İnşallah bu arabaya bakmaz.
Öbür arabanın üst camını açtı Nisa.
Abla bu tarafa bakıyor iyi.
Nisa arabanın önünde.
Abla bu tarafa geliyor gibi.
Nisa senin elindeki çilekliği versen o ucuz.
Hayır ya, ben bunu atmam Barbie ya, bu benim.
Nisa ronronu mu açsak acaba?
Evet abla, rolünü at gitsin.
Tamam şunu al, oradan at salla gitsin. Nisa at.
Tamam abla, atıyorum.
Nisa bak bakayım benimkini aldı mı?
Olmamış abla.
O zaman benimkini istemiyor.
Yok ya, ben Jelito'yu atmam.
Nisa saçmalama, kızgın Barbie geldi, kurtulmamız lazım.
Of ya tamam. Şuna bak, Barbie'den kurtulmamız için şekerimizi atıyoruz. Ya ne uzunmuş ya.
Nisa çabuk bizi görecek, çabuk at şunu.
Abla bir şeker attık, bu arabanın diğer tarafına gitti.
Görmedi ki Nisa.
Of ya, başına mı attım?
Nisa geliyor, bunu atacağım.
Aynen abla, ver atalım. Bu sefer inşallah bunu görür. Attım abla.
Ee niye gelmedi bu tarafa?
Ya bunu da mı görmedi ya?
Üç tane attık Nisa. Birini görmesi lazımdı.
Oo abla geliyor.
Nisa elindekini de at, boş ver gitsin.
Atıyorum abla. Hadi be al şunu git be Barbie. Hadi bak bu tarafa, bak bak bak. Ana bakıyor.
Geliyor Nisa, eğil.
Abla bu sefer gördü.
Evet Nisa geliyor.
İşe yaradı abla.
Şekerlerin yanında Nisa.
Alacak mı abla?
Alacak herhalde.
Abla bu arabanın önüne geçiyor.
Nisa bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Barbie bu arabaya binecek.
Abla öbür arabaya koş.
Koş.
Abla öbür arabaya biniyor.
Bizi görmedi Nisa.
Abla öbür arabayı çalıştırdı.
Ne yapıyor Nisa? Arabayı mı götürüyor bu?
Abla arabayı götürüyor.
Oh be, kurtulduk Nisa.
Abla araba durdu.
Nisa inip bakalım hadi gel.
Tamam.
Gel Nisa.
Ee, nereye gitti abla bu?
Hadi gel arabanın içine bakalım.
Tamam.
Nisa burada kimse yok.
Nereye gitti bu abla?
Çok garip, birden kayboldu. Nisa nereden çıktı bu?
Abla bilmiyorum. Abla ne yapacağız? Abla? Abla! Abla! Abla!